Merhaba arkadaşlar, yirmi üçüncü soruyla başlıyorum. Bu parçada felsefi düşüncenin hangi özelliğinden söz edilmiştir? Felsefi düşüncenin insan, bilgi, doğa, ahlak, sanat, din gibi konular, konu alanları vardır. Ancak bunun yanında felsefi düşünce kendini de konu edinir, yani kendisine yönelik değerlendirmelerde bulunur. Baktığımda kelime anlamı kendine yönelme, düşünce üzerine düşünce, e, anlamına gelen refleksif olma özelliğini görüyorum burada. Dolayısıyla doğru cevabım Denizli olacaktı. yirmi dördüncü soruyla devam ediyorum. Buna göre Taoculuğun ve Gorgias'ın görüşleri aşağıdakilerden hangisini örneklendirir? Taoculuğa göre var olanlar yok olanların isimlendirilmesiyle oluşmuştur. Buna göre Taoculukta varlığın özü yokluktur. Gorgias'a göre varlık sözü gerçeği değil, sadece dilde bir anlamı ifade eder. Bu kavramın gerçek bir karşılığı yoktur. Nitekim ona göre hiçbir şey yoktur. Var olsa bile bilinemez, bilinse bile başkalarına aktarılamaz. Burada nihilizm yani hiççiliği görüyoruz. Hiçbir şey yoktur kelimesinden, cümlesinden. Dolayısıyla doğru cevabım Ceyhan olacaktı. Ve felsefe için son sorumuz yirmi beşinci soru. Bu parçada eleştirilen bilgi görüşü aşağıdakilerden hangisidir? Birbirinden farklı seçeneklere sahip bir soru hiçbir bilgi sahibi olmayan kimse tarafından rastgele ama doğru cevaplandırıldığında faydacılığa göre o bilgi doğru kabul edilmelidir. Bu kişinin bilgili, eğitimli ya da zeki olması pek de önemli unsurlar değildir. Tersi durumda da çok iyi eğitimli ve yetenek sahibi kişiler bu bilgi ve güçleriyle toplumda iyi statülere erişemediğinde onların geri zekalı ya da cahil olarak damgalanmaları bu akım yüzündendir. Şimdi baktığımda eleştirilmesinin sebebi rastgele ama doğru cevaplandırıldığında bir bilginin faydacılığa göre, e, o bilginin doğru kabul edilmesini görüyoruz. Dolayısıyla C şıkkındaki insana fayda sağlayan bilgi doğrudur cümlesi parçada aslında eleştirilen bakış açısı olarak karşımıza çıkıyor. yirmi altıncı soruyla devam ediyorum. Psikoloji sorusu. Yukarıdaki sorulardan hangileri psikoloji biliminin konusu kapsamındadır? Psikoloji bilimini ve konu kapsamını hatırlayalım. Psikoloji bilimi davranışı ve zihni inceleyen bilimdir. Organizmaların hem doğrudan gözlenen davranışlarını hem de düşünme, hatırlama gibi doğrudan gözlenemeyen zihinsel süreçleri izler. Birinci soruma bakıyorum. İş yerlerinde üretimin artırılması için işçiler nasıl güdülenebilir? Bu soruda kişinin gözlenemeyen zihinsel süreçlerini görüyoruz. Dolayısıyla psikoloji biliminin konu kapsamındadır. Biri alıyorum.
İki. Ergenlik dönemindeki gençlerin bilişsel özellikleri nelerdir? Yine burada zihinsel süreçleri gördüğüm için ikiyi de alıyorum. Üç. Birey ve grup arasındaki ilişki ve etkileşimler nasıl gerçekleşir? Burada organizmanın doğrudan gözlenen davranışlarını görebiliyorum. O yüzden psikoloji biliminin konusu kapsamına girdiği için üçü de almam gerekiyor. Doğru cevap Edirne şıkkı bir, iki ve üç olacaktı. yirmi yedinci soru ile devam ediyorum. Bu parçaya göre ilkokul çocuğunun gerçekleştirdiği öğrenme yolu aşağıdakilerden hangisidir? Bir anne ve baba ilkokula giden çocuğunun sert ve öfkeli davranışlarından rahatsız olduğu için bir psikoloğa müracaat etmiştir. Psikolog anne ve babasını dinledikten sonra onlara çocuklarının yanında kendi aralarında münakaşa edip etmedikleri ve birbirlerine sert konuşmalar yapıp yapmadıklarını sormuş. Anne baba birbirlerine bakarak evet yapıyoruz cevabını vermiştir. Bunun üzerine psikolog anlaşıldı, problemin kaynağı ortaya çıktı. Bundan sonra çocuklarınızın yanında kesinlikle tartışmayınız, birbirine sert sözler söylemeyiniz öğüdünde bulunmuştur. Şimdi ilkokul çocuğunda sert ve öfke, e, öfkeli davranışlar var. Bunun sebebi anne ve babanın çocuğun yanında aynı davranışları sergiliyor olması. Dolayısıyla çocuk anne ve babasını rol model aldığı için burada model olarak öğrenme yolunu seçiyor ve bu yüzden sert ve öfkeli davranışlar sergiliyor. Doğru cevabım Edirne şıkkı olacaktı. yirmi sekizinci sorum. Bu açıklamalar aşağıdaki kavramlardan hangisini örneklendirir? Oldukça ileri yaşa ulaşmış bir insanım. Bugüne kadar insanlarla çok yoğun ilişkide bulundum. Psikoloji, sosyoloji, felsefe, din, siyaset, tarih ile ilgili pek çok kitap okudum. Bütün bu tecrübelerime ve okumalarıma bağlı olarak zihnimde çeşitli konulara ilişkin belirli bir düşünceler, kanaatler oluştu. Bu nedenle herhangi bir insanın bir sözünü ve davranışını öğrendiğimde onu zihnimdeki bu yapıya göre değerlendiriyorum. Bugüne kadar bu doğrultudaki de- değerlendirmelerimde çok az yanıldığımı da gördüm. Şimdi hemen şemayı hatırlayalım. Şema, herhangi bir kişi düşünce ve olay hakkında geçmiş yaşantılara bağlı olarak oluşturulan inanç ve değerlerdir. Dolayısıyla burada zaten ileri yaşa ulaşmış olduğunu belirtmesi ve sonrasında bu yaşa ulaşana kadar edinmiş olduğu tecrübelerinden yola çıkarak değerlendirmelerde bulunması bize şema kavramından faydalandığını gösteriyor. Dolayısıyla doğru cevabım Adana şıkkı.
Merhaba arkadaşlar, Sosyal Bilimler iki testinin yirmi dokuzuncu sorusuyla başlıyoruz. Her toplumun çeşitli sorunları olduğu bir gerçektir. Ancak bazı insanlar toplumsal sorunların çözülmesinin yalnızca ekonominin, bazı insanlar yalnızca eğitimin, diğer bazı insanlar da yalnızca yasaların değiştirilip düzeltilmesinin yeterli olacağı görüşüne sahiptir. Bu insanlar söz konusu uygulamalar yapıldığında toplumsal sorunların çözülüp toplumun düzlüğe çıkacağına inanmaktadırlar. Bu parçada söz konusu edilen görüşler toplumla ilgili aşağıdaki kavramlardan hangisini örneklendirir? Adana şıkkına baktığımızda arkadaşlar indirgemeci görüşleri örneklendirdiğini görüyoruz. Çünkü indirgemeci görüş aslında toplumsal olayların ekonomik, siyasi, ahlaki ya da dini olaylardan sadece birine bağlı kalarak değişkenlik gösterdiğini bize açıklayan bir şıktır. Cevabımız Adana olacak. otuzuncu soru. Her sene yaz aylarında televizyon ve gazetelerden şu tür haberleri sıklıkla öğreniyoruz. Denizde boğulmak üzere olan genci kurtarmak isterken hayatını kaybetti. Nehirde yıkanmakta olan yeğenini kurtarmak isterken akıntıya kapıldı ve boğuldu. Bu parçada açıklanan türden olaylar aşağıdakilerden hangisine uygun birer örnek oluşturur? Cevabımız Denizli şıkkındaki olumlu toplumsal sapmadır arkadaşlar. Çünkü olumlu toplumsal sapma toplumdaki köklü to-, e, sapmalar sonucunda, e, olumlu değişimlere yol açması anlamına gelir. Burada da, e, olumlu bir sapmadan bahsediyoruz. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. otuz birinci soru. Günümüz dünyasında toplumun hoşuna giden sinema filmleri, moda akımları, televizyon dizileri, spor ve magazin haberleri yoluyla yeni imajlar, düşünceler, tutumlar, yeni davranış biçimleri ve alışkanlıklar üretilir ve kitlelere pazarlanır. Kitleler bu ürünleri büyük bir ilgiyle karşılayıp bazıları için epey masraf da yapabilirler. Ama bu ürünler kısa sürede terk edilip unutulur. Bu parçada açıklanan türden olgular aşağıdaki kültürel süreçlerden hangisini örneklendirir? Cevabımız popüler kültür olacak arkadaşlar. Çünkü popüler kültür toplumsal modernleşmede karşımıza çıkan moda akımları, televizyon dizileri, e, spor ya da magazin haberleriyle birlikte, e, toplum içerisindeki yeni imajlar ya da yeni düşünceler, alışkanlıklar kazanılmasına sebebiyet verir. Ve bu zamanla, e, kullanıldıktan sonra terk edilip unutulur, yerine yenileri, e, gelir. Dolayısıyla popüler kültür cevabımız olacaktır.
otuz ikinci soru. Tüm ağaçlar yapraklıdır önermesiyle hiçbir ağaç yapraklı değildir önermesi birbirinin üst karşıtıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi üst karşıt önermelerin özelliklerinden değildir? Şıklara baktığımızda arkadaşlar, tüm ağaçlar yapraklıdır ve hiçbir ağaç yapraklı değildir önermeleri arasında niceliklerinin aynı olduklarını görüyoruz. Tüm ve hiçbir ikisi de bir e, tümeli ele alıyor. Aynı terimlerden meydana gelme, terim dediğimiz ağaç ve yapraklı olma özelliği, evet. Farklı savlar taşıma, evet, birisi yapraklı olduğunu söylüyor, diğeri yapraklı olmadığını söylüyor. Terimleri arasında bağ kurma, evet, yaprak olma özelliği ağaçlara özgüdür. Dolayısıyla dört şıkkımız da doğru. Ancak nitelikleri aynı olma şıkkımız yanlış, yani cevabımız Bursa. Çünkü niteliklerimiz aynı değil. Birisi yapraklı olduğunu söylerken ağaçların, diğeri yapraklı olmadığını belirtiyor. Cevabımız Bursa olacak. otuz üçüncü soru. Klasik mantıkta ters döndürme, önermenin bağını ve doğruluk değerini değiştirmeden öznesinin karşıt halini yüklem, yükleminin karşıt halini özne yapma işlemidir. Buna göre bütün kırlangıçlar kuştur önermesinin ters döndürmesi aşağıdakilerden hangisidir? Bütün kırlangıçlar kuştur cümlesine baktığımızda arkadaşlar, kuştur yüklemimiz, bütün kırlangıçlar öznemiz. Yukarıdaki açıklamaya bakarak öznenin karşıt halini yüklem, yüklemin karşıt halini ise özne yapma işlemine baktığımızda Denizli şıkkında bunu görüyoruz. Bütün kuş olmayanlar kırlangıç olmayandır şeklinde cümlemizi ters döndürebiliriz. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. otuz dördüncü soruya geldiğimizde aşağıdaki önermelerden hangisi karşılıklı koşul bildirmez? Tüm şıklara baktığımızda arkadaşlar, satışı artırmanın biricik yolu kaliteli mal üretmektir. Başarılı olmanın düzenli çalışmaktan başka yolu yoktur. Enflasyonu düşürmek için üretim artırılmalı ve piyasa denetlenmelidir. Salgın hastalığı yenmenin yegane kuralı maske takmaktır. E, dört şıkkımıza baktığımızda her birinde karşılıklı koşuldan bahsedebiliyoruz. Ancak Denizli şıkkında ancak ve ancak çok yağmur yağarsa barajlar dolacaktır bir karşılıklı koşul cümlesi değildir. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak arkadaşlar.